Evet, saça şimdi ombre yapacağız. Zemini biraz küllü tonlarda yapmaya çalışacağız. Küllü renkler vuracağız zemine. Ve uçlarda platin olacak. Saç yumuşacık, kolay açılan bir saç. Bazı yumuşak saçlar zor açılıyor da o yüzden. Ee, artık uçlarda da hiçbir şey kalmamış, hatırlamıyorum yani. O kadar uzun olmuş. iki ay, üç ayda şey ara verince. Dediğim gibi zemin biraz küllü olacak ve aralarına platin tonlarında e, röfle tarzı ombreler yapacağız. İnce ince olacak. Değil mi? Çok kalın yapmayacağız. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Finalde hep birlikte göreceğiz. on on birden otuz gram sıktım. Bir on gram da sekiz on birden sıkacağım. Çok az da lila rengi sıkacağım. Bu yeter. yirmi volüm oksidan. Gene birebir hazırlayacağız. Tamamdır.
Tamam mı?
Tamam. Ee, boya işlemimiz bitti. Ee, saçı on on bir, sekiz on bir ve birazcık da leylak rengi katarak gördüğünüz gibi hiç kızartmadan neredeyse e, küllü tonlarına yakın bir renk yaptık. Uçları, uçlar daha doreydi. Şimdi biraz daha kumral tonu oldu. Şimdi bunun üzerine tekrardan paketleşi, paketleme işlemine devam edeceğiz ve dediğim gibi finalde de ne olduğunu hep birlikte göreceğiz. Haydi bakalım. Evet, şimdi açıcımızı hazırlıyoruz. Dökelim. elli üç gram bire bir buçuk, yani yüz yirmi beş gram falan olacak. Ya da yüz yirmi gram yapalım. Evet, yüz yirmi üç. Açıcı da her zaman bire bir buçuk, bire iki oranında hazırlarsanız iyi olur. Ee, bazı açıcılar şey gibi oluyor, alçı gibi oluyor. Böyle kalitesiz, iyi olmayan ucuz açıcılar sürülmesi de zor oluyor. Ama bu tarz açıcılar da krem gibi sürülmesi çok kolay, yağ gibi sürülebiliyor gerçekten. Sürümü çok kolay bir açıcı. Sertleşmiyor saçta. Ama dediğim gibi bazı açıcılar alçı gibi oluyor. Hızlı donan alçı.
Şimdi işleme başlayacağız. Şimdi cilayı hazırlayacağız. Cilada ne kullanacağız? on iki yüz on dokuz kullanacağım biraz. Ve on sıfır. Şöyle göstereyim. on sıfırdan sıkacağım. Çok az da dokuz bir katacağım. Azıcık. on volüm oksidan. Gene göz kararı. Gene sulandıracağız göz kararı. Çünkü saç platin olacak ve çok fazla renk yansımasını istemiyorum. Hafif bir sulandırma yapacağım. Evet, yıkama aşamasına geçtik. Cilasını da burada geçeceğiz.
Ege'nin eski çarşı var ya bana.
Hı.
Orada pideci de çıkmış.
Nerede ki?
Şu emek çarşısı var ya, benim eski çarşı, hani oradaydım ya eskiden.
Emek çarşısı var ya. Ha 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 tamam.
Orada pideci de çıkmış.
Ama
Aha.
Yani o şekilde hani telefondan e, siz eşimle görüşün isterseniz.
Cilayı da sürüyoruz şu anda.
E, şu anda işi var. E, boya yapıyor. Yani uygun bir zamanında geliyor mu şu anda? E, ş- şu anda geliyor mu? Yani dediğim gibi şu anda işi var eşimin. Hani ben de çok saçı bilmediğim için e, telefonla konuşup ya da WhatsApp üzerinden danışmanlık da yapıyor. Hani o şekilde görüşebilirsiniz. E, yani eşime yönlendireyim, olur mu? Siz e, siz isterseniz hani telefondan, Instagram'dan ya da WhatsApp üzerinden saçınızın fotoğrafını gönderin. E, o şekilde durumunuzu hani anlatın. E, eşim de ona göre bir şey söyler. Tabii tabii. Hı hı, tabii. Yani ben anlamıyorum çünkü saçtan. Yani evet ha ben hı hı. Ha, anladım anladım. Ben siz de hani yani eşim ilgilendiği için ben size şimdi ne söylesem yanlış olur. Ee, hani o yüzden.
Şöyle. Şöyle. Evet, saç işlemimiz bitti. Rengimiz bu şekilde çıktı gördüğünüz gibi. Şöyle.
Işıl ışıl pırıl pırıl bir saç rengi oldu. Bütün formülü de gördünüz. İşlemler bu kadardı. Ee, güle güle kullan Banu. Saatler olsun.
Teşekkür ederim. Eline sağlık.
Şöyle.